Suçluyu çiz ve yakala başlıyor.
Oyuncu aile.
Evet canlar, tam 4. bölüme kadar geldik. Geliştirme alabiliyormuşuz. Buraya da bak suçluların eski resimlerini falan koyduk. Almayacağım, almayacağım. Ben yeni suçlular arıyorum.
Ya evet.
Sonraki vaka.
Bakalım. Çok yorulmuş suçlu hızlı trendeki cinayet. Wow, hızlı trendeki cinayet.
Hızlı tren. Sen Sara abla görmüşsün, anlat bakalım, çizelim. Canlar şimdi Burçin çizsin diyorsunuz da oturduğumuz konuma fare ters kalıyor. O yüzden çizemiyor. Bana tarif ediyor, ben çiziyorum. Ben de güzel çizmeye başladım.
Yani çok da emin değiliz gibi gibi.
Pembe veya mor kazak giyiyordu. Biraz pembe sayılır değil mi bu?
O pembe zaten. Birazını pembe, birazını mor.
Yani açık, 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 açık renkli olduğu için. Şöyle şu kısmı pembe yapayım. Sen V yaka mı istiyorsun?
Ve yaka olsun artık.
V yaka. Şurada artık mora geçebiliriz canlar.
Evet.
Hop.
Ha gayret olacak gibi.
Güzel.
Hı.
Şimdi çizgili mi, üstünde başka şekil var mı bilmiyorum. Devam ediyoruz canlar. Oldukça kıllıydı.
Aa, fışkırsın.
Buralarından kıl fışkırtacağız. Buralarından kıl fışkıracağız.
Ellerinin üstü kıl olsun.
Ellerin üstünde de kıl çıksın böyle.
İyi de bu demek ki bir erkek. Pembe adam mor.
Olabilir, olabilir.
Ve
Pasaklı bir görünüme sahipti. Ay, şuraya bir kırmızı ağız çizelim. Kırmızı ağız çizelim.
bir şey diyeceğim. Az mı pasaklı olur ya sadece?
Ağzı pasaklı olsun. Hayır, kenarları kenarları. Yemek yemiş kalmamış. Bak gözünü de çizelim. Gözlerine de çapak çizelim. Yüzünü yıkamamış.
Ya.
O kadar pasaklı.
<laughs> Ya hayır ya.
O kadar pasaklı. Şöyle
Böyle de olmaz ki. Bu ne?
yıkamamış. Neyse, burun çizip içine bir şey çizmeyeceğim.
Hayır.
Şuralarına ketçap dökelim. Burada ketçap dökmüş. Ne bileyim, burada ne yemiş olsun, mavi bir şey gelmedi aklıma.
Neyse çamur olsun, koyu kahverengi.
Sarı muzun parçaları burada kalmış olsun. Koyu kahverengi, şurada kollarının kenarları hep çamur olmuş olsun canlar.
Çamur olmuş koyu kahverengi.
Öyle bir suçlu işte.
Tamam yeter. Bence gayet güzel oldu.
Ne kadar kötü bir suçlusun. <laughs> Şimdi unuttum ben çizerken.
Aynen çok çok kötü. Aa,
Pembe veya mordu zaten. Bak mor bu olabilir ama pasaklı değil.
tamam. Ağzı yüzü değil. Aa bak bu pembe.
Tamam.
Ama kıllı.
Pembe pasaklı ama kıllı değil. Kel bu.
Değil. Kel bu.
Pembe ama pasaklı değil, bu terlemiş.
Oo pembe.
Biz senin arkadaşını, kardeşini yakalamıştık.
Pasaklı.
Pembesin, pasaklısın, şeysin, kıllısın.
Aynen.
Tutukla.
Tutuklayan diyecek.
<laughs>
Ya seni kıllı seni.
Canlar çok eğlenceli. Bunu tutukladık. Toplayalım. Güzel, 55 kazanmışım. Toplasana. 19 kişi oldu içeride.
Bak arkada bak, gördün mü? Bak aynısının gözlüklüsü, gördün mü?
Aynen, onu da yakalamıştık. Hep kardeşlerinizi topladık.
Aha.
Hepsini topladık. Sonraki vaka. Çok yorulmuş suçlu kokan köpek hırsızı. Şimdi kokan hırsız mı köpek mi?
Kokan köpek hırsızı da olabilir. Kokan köpeğin hırsızı da olabilir.
Rengini hatırlamıyorum ama bir şapka takıyordu. Nasıl bir şapka takalım? Şöyle şapka takalım mı? Şu ibikli.
Tamam. Evet normal.
Bunu kolay çiziyorum diye böyle <laughs> seçtim.
<laughs> Yaz şapkası.
İbikli bir şapkası varmış. Üstünde de M sembolü varmış canlar.
Tamam. Kalın giyinmişti. Yaz şapkasının yanında bu boğazlı.
Bir boğazlı giydireceğim buna. Evet, boğazlı kazak.
Çok kalın giyinmiş. Boğazından anlayabilirsin.
Yani boğazlı bir kazak giymiş olacak canlar.
Ama kollarının bilekleri açıkmış falan.
Yani şöyle boğazlı bir kazak giymiş.
Boğazlıymış ama kollarınınki açıkmış. Tamam güzel oldu.
Çok da kalın giyinmişti. Bence de güzel oldu.
Aslında güzel oldu.
Devam devam.
Beğendim. Evet.
Ve yüzünde bir yara izi vardı. Scarface.
Kırmızıyla şöyle çıkırt yap.
Şu önce ağzını çizeyim şöyle canlar. Ağzını çizelim.
Ya bu nasıl ağız ya? Ağzı ta şeye de koymazsın yani.
Şu gözlerini çizelim. Gözlerini çizelim canlar. Şuraya da bir yara izi yapıyorum. Şuraya mı? Cırt cırt cırt.
Yap, faça yap oraya.
Bir yara izi varmış. Güzel çizdim.
Cırt cırt cırt.
Güzel çizdim canlar. Şimdi yüzünde yara izi olacak şapka. Bunda şapka var ama yüzünde yara izi yok.
Yara izi yok.
Bunlarda hiç şapka yok.
Aa, yara izi var bunda.
Şapka ve yara izi var ve kalın giyinmiş. Bakalım başka var mı? Şapka var, yara izi var, ince giyinmiş. Bu değil.
İnce giyinmiş.
Yara izi yok, yara izi de sayılmaz o. Demek ki canlar şu kalın giyinen, yüzünde yara izi olan ve şapka takan.
Yara izi olan. Nokta nokta yara izi mi olur ya?
Ne yaptın sen oraya? <laughs>
Ne yaptın? Dövme mi yaptırdın oraya?
Hayır, bant varmış üstünde, görememişiz biz.
He, yarayı kapatmak için.
Şu an içeride 20 tane tutuklu oldu canlar. Bunun birkaçını çıkartmamız lazım artık bak.
Yeter artık. Bitmedi mi sizin şeyiniz ya?
Almıyor, almıyor, yeter. Çok yorulmuş suçlu, banyo kaçkını. Hangisi seçelim?
Çok yorulmuş suçlu nasıl oluyor merak ettim.
O kadar çok suç işlemiş ki yorulmuş yani.
Bugün de suç işlemeyeceğim deyip yatmış.
<laughs> Suçlu sürekli uyuyakalıyordu.
Uyuyakalıyor. ZZ çiz, gözlerini kapat diye.
Kırmızı mı çizeyim ZZ'yi?
Niye kırmızı çiziyorsun ya?
Hangi renkte çizeyim o zaman ZZ'yi?
Siyah çiz.
Siyah çizeyim. Z Z küçülerek gidiyor. Z.
Bir de şöyle gözü kapalı kirpik çiz.
Nasıl çizebilirim gözü?
Şöyle aşağıya yuvarlak kirpikler.
Şöyle.
Ay, kirpiklerini yap.
Tamam, gözü kapalıymış canlar.
Sürekli uyuyakalıyormuş.
Gözü biraz büyükmüş ama bunun. Kirpikleri de kocamanmış. <laughs>
Badem gözlüymüş.
Parlak bir giysisi vardı. Sarı çiziyorum. Kısa kollu bir sarı giysi çiziyorum.
Bir şey diyeceğim. Parlak yazısı pembe ya.
Aa, pembe çizeyim.
Acaba pembe mi olsa?
Ama pembenin biraz koyusu da olsun.
Fark etmez.
Şöyle desenli oldu hem de canlar. Bak.
<laughs>
Diğer tarafa da sarı çizeceğim.
Aynen, sarı çizmeli Mehmet. <laughs>
<laughs> Hayır.
Sarı çizeceğim dedin ama çizmeli.
Hayır, şuraya sarı çizeceğim bak.
Altına da çiz bari şöyle, olmadı o.
Hayır, bu karıştı burası.
Ay daha beter ettin ya.
Ha, benzedi canlar, yapacak bir şey yok.
Tamam, şu etek kısmına da sarı çiz.
Ha, buraya da sarı çizeyim. Sarıda mı şu an? Sarıda.
Ha, şimdi sarı. Ya nereye çiziyorsun?
Ben dokunduğum yere almıyor ama.
Nereye çiziyorsun?
Neyse, böyleymiş canlar. Dokunduğum yere alsa bir etek giyiyordu.
Tamam hadi böyle olsun.
Kırmızı da bir eteği varmış.
Ay. Ay, pembeye kırmızı, Allah'ım. Ne kadar şeysiz, vizyonsuz bir kıyafet şeyi bu.
<laughs> Bakalım canlar, uyuyan. Bak bu uyuyor ama etek giymiyor.
Etek giymiyor.
Şimdi uyuyanlara bakalım direkt. Uyuyor, etek giymiyor. Uyuyor, etek giyiyor.
Etek giyiyor.
Uyuyor, etek giymiyor. Uyuyor, etek giymiyor. Uyuyor, etek giyiyor. Şu ikisi arasında kaldık.
Şimdi parlak kıyafetleri var.
Parlak kıyafetlerinde ikisinin de parlak.
İkisininki de parlak. İkisi de etek giyiyor.
Uyuyor. Gözleri kapalı.
İkisi de uyuyor. Ne yapacağız? Bence sarı kız.
Bana da sarı gibi geldi. Çünkü farklı özellikleri de var bunun.
Bıyık var, gözlük var, bir şey var.
Aynen aynen. Sarı çok ben...
Ağzına salya sarkmış.
Tam uyuyor bu.
Aynen.
Yakaladık. Doğru canlar. Doğru tahmin.
Bir dakika.
<laughs>
<laughs> Öyle çak yapılmaz, bir dakika.
<laughs> Böyle kavga ederler ya şakalaşırken.
Ay. <laughs> Neyse biz çaksız geçelim bu bölümü.
<laughs> 21 kişi oldu, artık birini çıkarabilir miyiz içeriden?
Aa, evet ya.
İçeride suçlular isyana kalkacak.
Bunaldık diyorlar. Üf, çok kokuyor.
Yani bir odada... Ah güzel. Şaşkın hırsız.
Aha, seni sersemlemiş izinsiz giren.
Sersemlemiş izinsiz giren.
Kaçmaya çalışmış. Hapishanedeki işleri reddetmiş. Kendini temiz tutmamış bu.
Sen hapishanede biraz daha kalman lazım.
Kalsın.
Yani çıkaralım ora rahatlasın derken seni salamayız içeri. Biraz temizliğine dikkat et.
Şuna bak.
Ağzının kenarı falan olmamış.
Hala sersemlemişsin sen ya.
İyi karar. Güzel para verdi.
Hala.
Şimdi ne alabiliyoruz acaba geliştirim?
Evet.
Saat aldık. Güzel.
Bizim eve de bir saat lazım aslında.
Bence de biz de bir artık saat alsak güzel olacak.
<laughs> Aynen.
Sonraki vaka.
Banyo kaçkını, buharlı tren saldırganı.
Hangisi sence?
Buharlı tren saldırganı.
Buharlı tren derken. Buharlı tren kalmadı bence. Artık trenler hep güncelleşti. <laughs> Saldırgan yüzünü gizlemeye çalışıyordu.
Yüzünü gizlemeye çalışıyordu. Şey yap. Şöyle peçe çiz.
Güzel.
Şapka çiz benimki gibi.
Şöyle bir şey diyorsun.
Sonra da peçe çiz ağzının üstüne.
Şöyle desenli peçesi olsun canlar.
Hatta bir de gözlük yap, bir de şapka yap.
Bir de şapka yapayım şöyle. Abartmasak mı acaba? Bir de gözlük yapayım.
Bir de gözlük yap gözüne. Şey derler, hakemlere derler ya, gözüne gözlük hakem.
<laughs> Canlar bu böyle kendini ortasını da yapalım.
Gözlüğün ortası yok mu? Onlar nasıl birleşik duruyor?
Tamam. Canlar bu kendini gizlemeye çalışıyormuş. Kısa saçlar, hadi bakalım. Kısa saç nasıl siz?
Tam şuradan da kısacık kısacık yanlardan saç çiz. Çok kısa çiz.
Kısacık kısacık şöyle. Kısa da saçı varmış canlar. Şapkanın altı şeffafmış, şapkanın üstü böyle gözüküyormuş içerisi.
Niye şapka onu da bilmiyoruz.
Ve çizgili giysiler giyiyordu. Çizgili olacak.
Şöyle çırt çırt çiz.
Mor mor geldi canlar aklıma. Mor çizeyim.
Mor çizmeli. Yok olmaz.
İçine ne çizeyim? Hangi renkte çizgi çizeyim?
Ya sen niye bu sol kolu şey çiziyorsun? Kısa çiziyorsun.
Bilmiyorum.
Ya neden? Sol kola ne şeyin var?
Şimdi çizgi hangi renkte olsun?
Sarı çiz.
Sarı çizgili mi olsun?
Sarı çiz. Öyle çizgili olur mu ya?
Sarı çizgi. Ha sen boydan boya diyorsun.
Çiziyorum boydan boya çiz gitsin. Çizgi böyle yarım yorum mu olur?
Şöyle. Şöyle şöyle şöyle.
Neyse ama bak fark ettim ki diğer bölüme göre güzel çiziyoruz.
Yani 5. bölüm güzel beğeni gelirse 5. bölümde inanılmaz gelişir. Şimdi kendini gizleyen bu var ama çizgili değil.
Değil.
Kendini gizleyen bu ikisi var ama yine çizgili değil.
Ara çizgili değil.
Kendini gizleyen bu ikisi var ama bu çizgili.
Ha. Tek çizgili sensin dostum.
Yakalandın.
Gidiyorsun.
Kusura bakma, yakalandın. Suçlusun sen.
Kusura bakma seni tutukladım.
<laughs> 22 kişi oldu, kimseyi çıkaramıyoruz içeriden.
Evet bak sersemlemiş görüyor musun? Arkada dönüp duruyor.
Hapishane doldu. Başka hastane şeylere gidin, hapishanelere gidin.
Hapishaneler. Kalkın gidin, çok kalabalık oldunuz. Kalkın gidin.
İstemiyorum. Yeni tip istemiyorum. Son bir vaka daha alalım hızlıca canlar.
Banyo kaçkınıyla bisiklet dükkanı hırsızı varmış.
Banyo kaçkınını söyledin sandım.
Evet artık.
Hızlıca yapmak istiyorum. Yüzü çilliydi. Çil.
Sarıyı al ha, ya da turuncu al.
Sarı mı şu mu? Aynen.
Şöyle nokta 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 nokta.
Çık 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 çık. Tamam.
Bunun gözü nerede? Alnında mı kafasında mı?
Yapacağım işte. Koyu renkli giysiler giyiyordu. Siyah bir giysisi varmış.
Koyu renkli diyor. Belki kahverengi, belki lacivert. Niye siyah?
Bilmiyorum. Siyah geldi aklıma. Hop.
Bak işte bak. Bileğe inmeden dönüyor. Sen böyle yarım çekerek giydiğin için mi acaba?
<laughs> Duştan yeni çıkmışa benziyordu.
Islakmış. Su çiz su. Üstüne damla çiz.
Saçı da şöyle ıslak olsun. Şuraları da ıslak olsun.
Bu saç mı ya?
Şuraları da ıslak olsun.
Üstünü de ıslat. Bu nasıl ıslak?
Üstüne banyo şeyle mi girmiş üstüne?
Bu yağmur yağmışa benziyor daha çok.
Bu da gözleri.
Göz niye kırmızı göz? Banyoda çok mu gözünü ovalamış?
Kırmızı göz. Aynen, bu banyoda çok kalmış, böyle kırmızı kırmızı <laughs> kalmış, tipi çok değişik oldu. Şimdi ıslak arıyoruz canlar.
Aynen, bu ne hiç?
Islak bir ama diğer özelliği çilli olması, bu da çilli.
Koyu renkli, çilli, koyu renkli.
Koyu bulduk.
Bu evet.
Islak, çilli ama koyu.
Çilli, koyu renkli.
Ha bir dakika, başka özelliği var mı? Islak, koyu, çilli.
Evet.
Islak, koyu, çilli.
Çilli yavrum, çilli.
Başka özellik söylemiş miydi? Ben bunu seçiyorum.
Hayır, yanlışı tutukladın.
Tüh! Tüh! Yanlış. Yapacak bir şey yok. Ama benziyordu.
Yüzü çilliydi, tamam.
Bundan duştan yeni çıkmıştı. Tamam, diğeriymiş. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Sensin suçlu.
Bak saçında şey ama bunda da vardı saçında şey.
Yakaladık seni.
Ya işte
Evet, evet. Saçı kısaydı diyordu. Onu unuttu. Hayır, bunu da demiyordu. Karıştırdık canlar ya. Bir sonraki bölümünün gelmesini istiyorsanız mükemmel sayıda beğeni atmayı, aşağı güzel bir yorum bırakmayı, abone değilseniz de abone olmayı unutmayın.
kanalımıza buradan abone olabilirsiniz.
Burada çok güzel video var.
Burada da çok güzel bir video var.
İzlemediyseniz onları da kaçırmayın.
Hoşçakalın.
Hoşçakalın.